Merhaba arkadaşlar. Geçen de size pro beleşçi olarak e, bedava kontör vesaire tanıtmıştım. Bu sefer nasıl para kazanacağınızı an- anlatacağım. Günlük toplam yirmi dakikanızı ayırm- e, ayırmanız yeterli. Fazla bile aslında ama olsun. Ben size anlatayım. Size yine bir link vereceğim ben videonun altına. O linke girdiğiniz mi bu sayfa açılacak. Buraya kaydolacaksınız. E, Bir PayPal hesabınızın olması gerek. Zaten iki dakikada açarsınız. İsterseniz onun da linkini veririm. Ee, başlayalım. Kaydolduktan sonra izlenebilir reklamlar kazanmaya gelip tıklanılan ilan modellerine tıklayacağız. Burada kazanç aslında çok düşük. Ee, şöyle bir şey, sıfır virgül sıfır sıfır üç dolar kazanıyorsunuz reklam başına. Ama şöyle bir şey var. Bir sürü reklam geliyor gördüğünüz gibi. Bu ilk gün sizde olmayacak tabii. Ne kadar fazla reklama tıklarsanız o kadar fazla reklam gelecek. Toplamda yüz otuz dokuz tane müsait, e, reklam var. Ama bana sadece toplasanız, premiumları çıkartırsak, premium değilim çünkü. Burada en fazla kırk beş tane falan reklam var. Yani yüz otuz dokuz tane olsa günlük hesaplarsak, e, ortalamayı sıfır virgül sıfır beş alalım. Çünkü şöyle bir şey var. otuz saniyelik ve altmış saniyelik reklamlarda otuz saniyeliklerinde sıfır virgül beş, sıfır virgül sıfır sıfır beş, altmış saniyeliklerde de sıfır virgül sıfır bir diye biliyorum. Yani daha büyük oluyor bir sıfır şey, neyse biliyorsunuz da zaten. Şöyle hesaplayalım. Yani o yüz otuz dokuz reklam tahminime göre bir on beş gün sonra falan sizde gözükecek. O yüzden ilk günlerden sakın böyle bir endişeye katıl-, kapılmayın. Ben kazanamıyorum, edemiyorum falan. sıfır virgül sıfır sıfır beşi ortak değer olarak alırsak, yani toplam ortalamasını alırsak kazancımızın reklam başına tıklamada, bunu da A ile çarparsak, yanlış oldu. Aa, pardon pardon. Öncelikle günlük hesabımızı yapmadık. Pardon yine. Ee, neydi? sıfır virgül sıfır sıfır beş çarpı, e, yüz otuz ta-, yüz otuz dokuz tane reklam vardı. Yani sizin toplam bir on beş gün sonraki haliniz. Günde sıfır virgül altı yüz doksan beş. Bu ne kadara geliyor? Günlük bir virgül iki lira.
Türk lirasına çevirirsek bu dolar olarak. Çarpı otuz dersek bu aylık kırk liraya geliyor. Dolar olarak da yirmi dolara geliyor. Şimdi değmez diye düşünüyorsunuz. Şunu bir dinleyin. Ondan sonra kararınızı verin. Biz günlük sıfır virgül sıfır sıfır beş kazanıyoruz diyelim. Yani reklam başına. Toplamda yine sıfır virgül altı yüz doksan beş yapıyor. Ee, sizin referansınıza kayıt olan insanlardan da siz komisyon alıyorsunuz. Yani diyelim ki üç tane referansınız var. Bunlar günlük hepsi altı, e, hepsi mesela atıyorum. İlk başladıkları için onlar günlük yirmi beş kuruş kazansınlar diyelim. yirmi beş sent daha doğrusu. sıfır virgül yetmiş beş. Yani şimdilik sizin günlük kazancınız ne olacak? sıfır virgül yetmiş beş artı sıfır virgül altmış beş. Ay, altı yüz doksan beş olacak pardon. altı yüz doksan beş. Yani günlük kazancınız bir virgül dört yüz kırk beş. Bir buçuk dersek buna günlük kazancınız bir buçuk dolar oluyor. Bir buçuk dolar da, e, günlük olarak Türk lirasına çevirecek olursak üç liraya denk oluyor. Yani aylık üç, a-, aylık üç liradan günlükten üç çarpı otuzdan kazancınız doksan liraya çıkıyor. Gittikçe refer-, referansınızı arttırabilirsiniz. Ve bu doksan liraya alıp bir premium alırsanız ya, premium yani yükseltilmiş bir hesap. Yükseltilmiş hesapta bunların çok daha fazlası var. Reklam başına daha fazla gelir elde ediyorsunuz. Neyse ben bir örnek göstereyim mesela. beş saniye izleyeceğiz bunu. Yanında da yazıyor. Tıklıyoruz.
Hi, I'm Michael. Looking for something fast and profitable?
Video açılıyor işte veya bir site.
Here's a quick overview. Low startup cost of only five dollars, make instant money, no monthly fee, no admin fees, one hundred percent commissions, five by fully automated.
Sonra burada bir yazı çıkıyor beş saniye geçtikten sonra. Yazı değil de burayı bizim yapmamızı istiyor. Biz de bunu yapıyoruz. Tamam, tıklamanız değerlendirmiştir. Kazandık şimdi sıfır virgül sıfır üçü. sıfır virgül sıfır üçü kazandığımıza göre yani hesabımıza geldi. Ha, bu arada iki dolar olunca hesabınız ilk ba-, iki dolar bakiyeniz olunca PayPal'dan çekebiliyorsunuz. iki dolar olmayı, e, iki dolar ilk başta iki dolarla çekebiliyorsunuz. iki dolarla çektikten sonra ilk ödemenizi ondan sonra bu altı dolara çıkıyor. Her neyse bakın görüyorsunuz premiumlar için özel reklamlar var. Bizde yok ama. Çünkü normal hesap. Ama ileride premium alırsanız siz çok daha karlı çıkarsınız. Ücretli referans alabiliyorsunuz onda. on tane referans alsanız günlük kazancınız yedi dolara çıkabilir. Bunu internetten araştırabilirsiniz. Bunu yapan çok insan var. Neyse. Yine bir tane daha açıyorum. Ha, kafanıza takılan soru falan olursa bana söyleyebilirsiniz. Ben size anlatırım.
Yani aslında böyle kolay bir şey. Zaman içerisinde kazanabilirsiniz. Bu benim üç gün içinde kazandığım para. Göstereyim. sıfır virgül üç yüz altmış bir yani altmış kuruş falan üç günde. Ki ben pek uğraşmıyorum ama <laughs> siz bilirsiniz. Ee, işte altmış kuruş, altmış beş mi? Öyle bir şey yapıyor işte. Ee, bu altmış kuruşla <laughs> bir işe yarayacağını sanmıyorsunuz tabii. Ben de öyle düşünüyordum ilk başta. Fakat ben referans işine kalkışacağım. Yani bulduğunuz her yere kendi kodunuzu yazın. Onu da şöyle yapacaksınız. Tavsiye araçları diye referanslar kısmında. Ona tıklayacaksınız. Burada referans linkiniz, banner kodunuz, bunları alıp siteniz varsa oraya yapıştırabilirsiniz. Veya herhangi bir şeye bir arkadaşınızı önerirken yapabilirsiniz. Onlar üzerinden para kazanacaksınız. Onların ruhu bile duymayacak. Bu şekilde kazancınızı katlayabilir. Benim şu sıfır virgül üç yüz altmış biri üç gün içinde yaptığım parayı siz bir saat içinde yapabilirsiniz. Yani toplasanız bir gün içerisinde siz yedi dolar bile kazanabilirsiniz. Bunu yapanlar var. Ee, biraz araştırırsanız görürsünüz zaten. Neyse. Anlatacak olursak bu şekilde. Ee, farklı şeyler de var tabi. Bazı sponsorların teklifleri var. Bunlardan çok fazla gelir elde edebilirsiniz. Mesela bu dört yüz yetmiş puanlık bir teklif. Ee, burada da diyor ki her bir puan sıfır virgül sıfır sıfır beş dolara eşittir diyor. Yani dört yüz yetmiş puan, dört yüz yetmiş puan eşittir iki virgül otuz beş dolar yapıyor. Yani siz bu görevi gerçekleştirirseniz ilk günden iki virgül otuz beş doları kapıp PayPal hesabınıza aktarabilirsiniz. Ee, tabi iddiacılar da vardır şimdi. O PayPal'dan misli nokta com veya nesli nokta com'a aktarabilirsiniz. Onlar PayPal'dan kabul ediyorlar bildiğim kadarıyla. Yani daha farklı sponsorlar da var. Buradan bulur yaparsınız siz. Bilirsiniz zaten. Biraz kurcalarsanız aslında veya biraz ilgi gösterirseniz bu siteye çok fazla kazanç elde edebilirsiniz. Burada da şimdiye kadar olan kullanıcılar ve de şimdiye kadar olan tıklama sayısı reklamlara. üç yüz altmış altı milyon sekiz yüz elli üç bin üç yüz yirmi üç kişi tıklamış. üç milyon sekiz yüz yetmiş altı binde üyesi var bu arkadaşın. Böyle bir şey. Ee, pek ilginizi çekmediyse bile hala kazancını düşük tutuyorsanız bırakın, hiç karışmayın yani. Eğer gönlünüz yoksa para kazanmada. Dediğim gibi eğer referans çevreniz yoksa hiç bulaşmayın zaten. Referansınızın çok olması lazım buradan istediğiniz kadar, e, kazanç elde etmek için. Eğer referans almak istiyorsanız Facebook'ta paylaşın, Twitter'da paylaşın. Ne bileyim sitenize ekleyin veya birilerine yalvarın veya farklı bir internet I P'sinden sürekli gidip kendinize referans kaydı yapın.
Mesela dedenizin evinde, ablanızın evinde gidip kaydolun kendi referansınızdan. Oradan reklama tıkladığınızda asıl hesabınıza sürekli para gelir. Neyse, iyi günler, iyi yayınlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Geçen de size pro beleşçi olarak e, bedava kontör vesaire tanıtmıştım. Bu sefer nasıl para kazanacağınızı anlatacağım. Günlük toplam yirmi dakikanızı ayırm-, e, ayırmanız yeterli. Fazla bile aslında ama olsun. Ben size anlatayım. Size yine bir link vereceğim ben videonun altında. O linke girdiğinizde bu sayfa açılacak. Buraya kaydolacaksınız. E, bir PayPal hesabınızın olması gerek. Zaten iki dakikada açarsınız. İsterseniz onun da linkini veririm. E, başlayalım. Kaydolduktan sonra izlenebilir reklamlar kazanmaya gelip tıklanılan ilan modellerine tıklayacağız. Burada kazanç aslında çok düşük. Ee, şöyle bir şey, sıfır virgül sıfır sıfır üç dolar kazanıyorsunuz reklam başına. Ama şöyle bir şey var. Bir sürü reklam geliyor gördüğünüz gibi. Bu ilk gün sizde olmayacak tabii. Ne kadar fazla reklama tıklarsanız o kadar fazla reklam gelecek. Toplamda yüz otuz dokuz tane müsait, e, reklam var. Ama bana sadece toplasanız, premiumları çıkartırsak, premium değilim çünkü. Burada en fazla kırk beş tane falan reklam var. Yani yüz otuz dokuz tane olsa günlük hesaplarsak, e, ortalamayı sıfır virgül sıfır beş alalım. Çünkü şöyle bir şey var. otuz saniyelik ve altmış saniyelik reklamlarda otuz saniyeliklerinde sıfır virgül beş, sıfır virgül sıfır sıfır beş, altmış saniyeliklerde de sıfır virgül sıfır bir diye biliyorum. Yani daha büyük oluyor bir sıfır şey, neyse biliyorsunuz da zaten. Şöyle hesaplayalım. Yani o yüz otuz dokuz reklam tahminime göre bir on beş gün sonra falan sizde gözükecek. O yüzden ilk günlerden sakın böyle bir endişeye katıl-, kapılmayın. Ben kazanamıyorum, edemiyorum falan. sıfır virgül sıfır sıfır beşi ortak değer olarak alırsak, yani toplam ortalamasını alırsak kazancımızın bir de reklam başına tıklamada. Bunu da A ile çarparsak, yanlış oldu. Aa, pardon pardon. Öncelikle günlük hesabımızı yapmadık. Pardon yine. Ee, neydi? sıfır virgül sıfır sıfır beş çarpı, e, yüz otuz ta-, yüz otuz dokuz tane reklam vardı. Yani sizin toplam bir on beş gün sonraki haliniz. Günde sıfır virgül altı yüz doksan beş. Bu ne kadara geliyor? Günlük bir virgül iki lira.
Türk lirasına çevirirsek bu dolar olarak. Çarpı otuz dersek bu aylık kırk liraya geliyor. Dolar olarak da yirmi dolara geliyor. Şimdi değmez diye düşünüyorsunuz. Şunu bir dinleyin. Ondan sonra kararınızı verin. Biz günlük sıfır virgül sıfır sıfır beş kazanıyoruz diyelim. Yani reklam başına. Toplamda yine sıfır virgül altı yüz doksan beş yapıyor. Ee, sizin referansınıza kayıt olan insanlardan da siz komisyon alıyorsunuz. Yani diyelim ki üç tane referansınız var. Bunlar günlük hepsi altı, e, hepsi mesela atıyorum. İlk başladıkları için onlar günlük yirmi beş kuruş kazansınlar diyelim. yirmi beş sent daha doğrusu. sıfır virgül yetmiş beş. Yani şimdilik sizin günlük kazancınız ne olacak? sıfır virgül yetmiş beş artı sıfır virgül altmış beş. Ay, altı yüz doksan beş olacak pardon. altı yüz doksan beş. Yani günlük kazancınız bir virgül dört yüz kırk beş. Bir buçuk dersek buna günlük kazancınız bir buçuk dolar oluyor. Bir buçuk dolar da, e, günlük olarak Türk lirasına çevirecek olursak üç liraya denk oluyor. Yani aylık üç, a-, aylık üç liradan günlükten üç çarpı otuzdan kazancınız doksan liraya çıkıyor. Gittikçe refer-, referansınızı arttırabilirsiniz. Ve bu doksan liraya alıp bir premium alırsanız ya, premium yani yükseltilmiş bir hesap. Yükseltilmiş hesapta bunların çok daha fazlası var. Reklam başına daha fazla gelir elde ediyorsunuz. Neyse ben bir örnek göstereyim mesela. beş saniye izleyeceğiz bunu. Yanında da yazıyor. Tıklıyoruz.
Hi, I'm Michael. Looking for something fast and profitable?
Bir video açılıyor işte veya bir site.
Here's a quick overview. Low startup cost of only five dollars, make instant money, no monthly fee, no annual fee, one hundred percent commissions, five by four automations.
Sonra burada bir yazı çıkıyor beş saniye geçtikten sonra. Yazı değil de burayı bizim yapmamızı istiyor. Biz de bunu yapıyoruz. Tamam, tıklamanız değerlendirmiştir. Kazandık şimdi sıfır virgül sıfır üçü. sıfır virgül sıfır üçü kazandığımıza göre yani hesabımıza geldi. Ha, bu arada iki dolar olunca hesabınız ilk ba-, iki dolar bakiyeniz olunca PayPal'dan çekebiliyorsunuz. iki dolar olmayı, e, iki dolar ilk başta iki dolarla çekebiliyorsunuz. iki dolarla çektikten sonra ilk ödemenizi ondan sonra bu altı dolara çıkıyor. Her neyse bakın görüyorsunuz premiumlar için özel reklamlar var. Bizde yok ama. Çünkü normal hesap. Ama ileride premium alırsanız siz çok daha karlı çıkarsınız. Ücretli referans alabiliyorsunuz onda. on tane referans alsanız günlük kazancınız yedi dolara çıkabilir. Bunu internetten araştırabilirsiniz. Bunu yapan çok insan var. Neyse. Yine bir tane daha açıyorum. Ha, kafanıza takılan soru falan olursa bana söyleyebilirsiniz. Ben size anlatırım.
Yani aslında böyle kolay bir şey. Zaman içerisinde kazanabilirsiniz. Bu benim üç gün içinde kazandığım para. Göstereyim. sıfır virgül üç yüz altmış bir yani altmış kuruş falan üç günde. Ki ben pek uğraşmıyorum ama <laughs> siz bilirsiniz. Ee, işte altmış kuruş, altmış beş mi? Öyle bir şey yapıyor işte. Ee, bu altmış kuruşla bir işe yarayacağını sanmıyorsunuz tabii. Ben de öyle düşünüyordum ilk başta. Fakat ben referans işine kalkışacağım. Yani bulduğunuz her yere kendi kodunuzu yazın. Onu da şöyle yapacaksınız. Tavsiye araçları diye referanslar kısmında. Ona tıklayacaksınız. Burada referans linkiniz, banner kodunuz, bunları alıp